Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Ve sizlerle geldik sonuncu denememize. Kitabımın son denemesine geldik. İnşallah diğer denemeler sizlerin işine yaramıştır değerli arkadaşlarım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen 20. denememize geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Bakalım sizlere nasıl bir soru hazırlamışım. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yaşanan gelişmelerden biri değildir? Neolitik yani cilalı dönem yerleşik hayatın başladığı dönem olarak kabul edilmektedir. Tamam. A şıkkına baktığımızda köy yerleşiminin ortaya çıkması. Doğru mudur hocam? Doğrudur. İlk köy yerleşimi biliyorsunuz ki Diyarbakır'ın Çayönü ören yerinde ortaya çıkmıştır. Anlaştık mı? Takas usulü artık ticaret başlayacak mı? Başlayacak. Yerleşik hayat varsa tarımsal üretim olacak mı? Olacak. Sanat burada bırak. Hayvanlar evcilleştirilecek mi? Evcilleştirilecek. Evcilleştirilen ilk hayvan kaynaklarda köpek olarak geçer değerli arkadaşlarım. Sanat zaten paleolitik dönemde yok muydu? Canımın cananı, iki gözümün çiçeği. Biliyorsunuz ki duvar resimlerini, oğlum ne diyorum lan? Mağara duvarlarını resimler çizilirdi değerli arkadaşlarım. Avladığı hayvanı resmederdi insan. Bu da bize neyi gösteriyordu? İnsanda duygu ve düşüncenin olduğunu gösteriyordu. Paleolitik dönemde zaten var olan bir durumdu. Anlaştık mı? İnşallah sizi düşürmemişimdir. İkinci sorumuz. Maniheizm dinini resmi din kabul ederek askerlerin savaşçı özelliklerinin yitirmesine sebep olan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Köklü devlet olan Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olmuştur. Moyençur devletin en parlak dönemi. Bögü Kağan'ı bırak. Tapo Kağan Budizm'i benimseyen 1. Göktürk Hakanı'dır. Bilge Kağan 2. Göktürk Devleti'nin önemli hükümdarlarından birisidir. Mukan Kağan 1. Göktürk Devleti'nin en parlak dönemidir. Cevabımız Bögü Kağan olacaktır. Buna benzer bir soru çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Geldik diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu beylikler arasında gösterilemez? Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Türk siyasi birliği bozulmuş ve 2. Beylikler dönemi dediğimiz dönem başlamıştır. Karamanoğulları nerede kuruldu hocam? Konya ve çevresinde. Doğru mudur? Doğrudur. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik. Karesioğulları Çanakkale ve Balıkesir dolaylarında kuruldu. Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Candaroğulları Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı'ya katılan beyliktir. Nerede kuruldu hocam? Sinop ve Kastamonu çevresinde. Ahlatşahları bırak. Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kurulan beyliktir. Ahlatşahlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan birinci beyliktir. Unutma, unutma. Nerede kurulduğu hakkında bana bilgi verin. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bunun hakkında konuştuk. Hadi sizleri yorumlarda bekliyorum. Dördüncü sorumuz.
Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans'ın Avrupa devletlerinden yardım istemesiyle Haç seferleri başlamıştır. Hangi sefer sonucunda İstanbul yağmalanmış ve Latin Krallığı kurulmuştur? Birinci Haç seferinde Haçlar amaçlarına ulaştılar ve Kudüs'ü Müslümanlardan aldılar. İkinci Haç seferinde 1. Mesut galip gelmiştir değerli arkadaşlarım. Üçüncü Haç seferinde Selahaddin Eyyubi galip gelmiştir. Dördüncü Haç seferini bırak, yedinci Haç seferi önemli bir sefer değil. Bizim bilmemiz gereken ilk 4 seferdir. Anlaştık mı? Sevgili arkadaşlarım, 4. Haç seferinde biliyorsunuz ki İstanbul Latinler tarafından, yani Latinler tarafından yağmalanmış ve krallık kurulmuştur. 4. Haç seferi amacından sapan bir seferdir. Burada kelimeyi unutmuşuz. Avrupa devletlerinden yardım istemesiyle. 5. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'u kuşatan Osmanlı hükümdarları arasında gösterilebilir? Osmanlı kuruluş döneminde İstanbul'u fethetme girişimleri olmuş ancak başarısız olmuştur. Osmanlı döneminde böyle bir girişim yok değerli arkadaşlarım. Orhan Bey Osmanlı'yı artık devlet haline getiriyor, statüye getiriyor. 2. Murad'ı bırak. 1. Murat döneminde 1. Kosova Savaşı'nı bilmemiz lazım. Bu savaşla Balkanlardaki ilerleyiş devam ediyor ve 1. Murat ne yazık ki biliyorsunuz ki Miloš Obilić tarafından şehit ediliyor. 1. Mehmet dönemi ile ilgili bilmemiz gereken Venedik'te yapılan ilk deniz savaşıdır. Bu da Çalıbey'dir. 2. Murat İstanbul'u kuşatan Osmanlı hükümdarlarından birisi olmuştur. İlk kuşatan Yıldırım Beyazıt'tır biliyorsunuz ki. 4 defa kuşatıyor. Daha sonra Musa Çelebi kuşatıyor. Daha sonra ise 2. Murat. Fatih Sultan Mehmet ise fethediyor. Diğer sorumuz. <clears throat> Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacaktır. Sözleri hangi antlaşma maddeleri arasında yer almaktadır? İbrahim Paşa cevabımız olacak. Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü Zitvatoruk'ta kaybetmiştir. Amasya Antlaşması ilk Osmanlı-İran resmi antlaşmasıdır. Kanuni Sultan Süleyman. Vasvar Antlaşması Osmanlı'nın Erdel üstünlüğünü sağlayan antlaşmadır. Ziştovya Antlaşması 1791 yılında Avusturya ile yapılan antlaşma olup bu antlaşmayla Osmanlı ile Avusturya'nın arası biraz daha iyiye gitmiştir. Cevabımız İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması olacaktır. Tarihimiz 1533. Ne zaman kaybediyor bu üstünlüğü? Zitvatoruk Antlaşması'yla. Anlaştık mı? Devam edelim. 7. sorumuz. Bu savaşı bildiren antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? 1853-1856 Kırım Savaşı Rusya'ya karşı Osmanlı, İngiltere, Fransa ve Piemonte Krallığı'nın yer aldığı savaştır. Bu savaş sırasında ilk fotoğraf çekilmiş ve önemli gelişmeleri beraberinde getirmiştir. Savaşı bitiren antlaşma Paris Antlaşması olacaktır. Berlin Antlaşması ile Elviye-i Selase kaybedildi. Yani Kars, Ardahan ve Batum Ruslara bırakıldı. Ayrıca Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım'a bağımsızlık verildi ve Osmanlı'nın Karadeniz'deki üstünlüğü yavaş yavaş sona ermeye başladı. Yani Türk Gölü olmaktan çıktı Karadeniz. Yaş Antlaşması ile Kırım'ın Ruslara kesin olarak ait olduğu kabul edildi. El Ariş Antlaşması ile Fransızlar yavaş yavaş Mısır'dan çekilmeye başladılar. Cevabımız Paris Antlaşması olacaktır. El Ariş Antlaşması'nın tarihi 1801 bu arada. Devam ediyoruz.
Çanakkale Savaşları'nın başarıyla sonuçlanmasından sonra İttifak devletlerinin yanında savaşa dahil olan devlet aşağıdakilerden hangisidir? İtalya biliyorsunuz ki İzmir'den dolayı İzmir'i istediği için saf değiştiriyor. Yunanistan savaşa en son katılan devlettir. Bulgaristan'ı bırak, Sırbistan savaşı başlatan devlettir. ABD savaşın seyrini değiştiren devlettir. Cevabımız Bulgaristan olacaktır. Böylece kara bağlantısı sağlanıyordu. Devam edelim. TBMM açıldıktan sonra İstanbul Hükümeti tarafından oluşturularak dini duyguları istismar eden örgüt veya ordu aşağıdakilerden hangisidir? Kuvayi Milliye İzmir'in işgalinden sonra kurulmuştur. İşgallere karşı değil mi? Ordu terhis edildiği için. Kuvayi Seyyare Çerkez Ethem'in birliklerine verilen isimdir. Teali İslam kurtuluşun halifenin etrafında birleşerek olduğunu savunmuşlardır. Kuvayi İnzibatiye'yi bırak, Su Selamet Osmaniye saltanat ve hilafeti isteyen cemiyettir. Cevabımız Kuvayi İnzibatiye olacaktır. Biz bunlara halifelik ordusu diyoruz. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Nutuk'ta geçen olaylardan biri olmamıştır? Nutuk Mustafa Kemal tarafından kaleme alınan ve 1919 ile 27 yıllarını kapsayan önemli eserdir. Samsun'a çıkış ne zaman? 1919. TBMM'nin açılması ne zaman? 1920. Yılları karıştırma. Halifeliğin kaldırılması ne zaman hocam? 1924. Kabotaj 1926. Türk Dil Kurumu'nun faaliyetleri 1932. Var mı? Hayır. Yok. İlk başkan Samih Rıfat'tır biliyorsunuz ki. 11. sorumuz. Hangisi bu dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? 1950 yılında yapılan seçimle 27 yıllık CHP iktidarına son verilmiş ve yerine gelen iktidar Demokrat Parti olmuştur. 1950 ile 60 yıllarını kapsıyor bu dönem değerli arkadaşlarım. Tamam. Arapça ezan yasağı bu dönemde kaldırıldı. NATO'ya üyelik sağlandı. Kore'ye asker çıkarıldı. BM üyeliği bırak. Balkan Paktı'na ve Bağdat Paktı'na katılım sağlandı. Balkan Paktı'na biliyorsunuz ki Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya katılıyor. Bağdat Paktı'na Türkiye, İran, Irak, Pakistan ve İngiltere katılıyor. Yani Birleşik Krallık. BM'ye üyelik ne zaman gerçekleşecek? 1946 yılında, yani İsmet İnönü döneminde. Anlaştık mı? CHP dönemidir. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.